Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Sadece bu üç cümleyi hayatıma kattım ve gerçekten zor olan şey kolaylıkla geliyor. Başlangıç olarak mantrasını mutlaka sabahları on kere söyleyeyim. Ben ne yapıyorum? Kendimle olan ilişkimi temizliyorum. Eşimle olan ilişkimi temizliyorum. Arkadaşlarımla, ailemle, parayla, işimle bunu nasıl yapıyorum? O ilişkiye koyduğunuz tanımlamaları, sınırlamaları, bakış açılarını, yargıları, beklentileri temizliyorsunuz. Bu üç e, cümleyi hayatına kat, bakalım neler değişecek. Arkadaşlar, e, güne nasıl başlıyorum? Nasıl temizleme yapıyorum? Bunlardan biraz bahsetmek istedim size. E, güne Access'in mantrasıyla başlıyorum. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Bu Access'in mantrasını on kere söylüyorum. Hemen kısa bir e, görüşmem oldu sabah bir arkadaşımla. O kendisi hiç bu alanla ilgili değil, çok yoğun çalışıyor. E, büyük bir şirkette çalışıyor C E O olarak. Fakat tamamen sol beyin. Aslında ilgisi de var ama vakit ayıramıyor. E, sadece bana dedi ki yani Ebru, bana böyle hap bir şey ver, kullanayım sıkıştığımda. Ne olabilir? Ben de ona o zaman dedim, her gün hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Ve bugünün hediyeleri nelerdir? Bir de dedim, bundan daha iyi nasıl olur? Yani bu üç e, cümleyi hayatına kat, bakalım neler değişecek. Ne Access Bars eğitimi aldı, e, ne Access Bars seansı yaptım ona. Sadece, bakın hiçbir şey zorlukta değil arkadaşlar. Sadece bu üç cümle. Ve bana bu sabah telefonda diyor ki hayatımı değiştirdi. O kadar çok kullanıyorum ki. Yani bir şey kötü bir şey olduğunda bile bundan daha iyi nasıl olur dediğimde hani arkadaşlarım tuhaf bakıyorlar. Fakat bu cümleleri hayatıma o kadar çok kattım ki o kötü gibi görünen şey aslında bize hizmet ediyor. Farklı daha iyi bir şey oluşturuyor. Sadece diyor yani ilk fırsatta eğitimini alacağım ya da seans yapalım ama sadece bu üç cümleyi hayatıma kattım ve gerçekten zor olan şey kolaylıkla geliyor.
Ya da hediye olarak ya bir haber alıyorum ya böyle hani görünür bir hediye alıyorum. Bu kadar mucizevi mi diyor. İşte arkadaşlar seçerseniz hepsi oluyor. Bilmek yeterli değil. Bunları hayatınıza katmanız lazım. Bakın hiçbir eğitimini almadı. Tamamen sol beyin, e, hep mantığını arar her şeyin. Onun dışında hmm, seans yapmadık. Çok uzun süredir arkadaşım fakat bu tarz konuları da çok konuşmayız. Sadece bana böyle kolaylıkla yapabileceğim bir şey ver demişti. Bunları kullan dedim. Ve o kadar çok kullanıyor ki bana sabah teşekkür ediyor. Yani hayatımı değiştirdi. O yüzden e, ne yapayım, nasıl sorayım gibi soruları e, kendinize hani böyle zorlamanıza gerek yok. Access'in çoğu e, kişi, yani inanın birçok eğitimini veren kişi bile çoğu şeyini kullanmıyor. Başlangıç olarak mantrasını mutlaka sabahları on kere söyleyeyim. Ben öyle yapıyorum. Yani deneyin arkadaşlar. Ne kaybedersiniz? Parayla değil. Sonuçta bir deneyin. Bunca zamandır denemediniz. Şimdi bir de bu şekilde deneyin. Sonra bugün hediyeler nelerdir? Herhangi bir olayda iyi ya da kötü yaşadığınız bir şeyde bundan daha iyi nasıl olur? İyi bir şeyin de önünü kesmemiş oluyorsunuz. Kötü oluşan şeyin de onu e, oradaki kötü negatif enerjinin içinde kalıp daha da e, kötüleşmesini, farklı kötü şeyleri çekmesinin önünü kesiyorsunuz. Bundan daha iyi nasıl olur dediğinizde zaten o enerji değişmeye başlıyor. Onun dışında kendim ne yapıyorum? Ee, mantrayı söyledikten sonra hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. on kere söyledikten sonra, bu arada sesim biraz kısık, kusura bakmayın. Ee, <laughs> umarım kulaklarınızı tırmalamıyorumdur. Fakat bu videoyu hazırlamak istedim çünkü beni de çok heyecanlandırdı arkadaşımla konuştuklarımız. Tabii çok detaylarını vermiyorum ama birçok güzel şeyler yaşamış, onları paylaştı ve sadece bunları kullandım diyor. Onun dışında ben ne yapıyorum? Kendimle olan ilişkimi temizliyorum. Eşimle olan ilişkimi temizliyorum. Arkadaşlarımla, ailemle, parayla, İşimle. Bunu nasıl yapıyorum? Şimdi kısaca da bundan bahsedeyim. Önce Access'in mantrasını söylüyorum. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Sonra bugünün hediyeleri nelerdir? Bugünün mucizeleri nelerdir? Sonra e, tüm zaman, mekan ve boyutlar boyunca kendimle ilgili bütün ilişkilerimi yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Bunu eşimle ilgili yapıyorum, ailemle ilgili yapıyorum, işimle ilgili yapıyorum. Burada bir şeyi yıkıp e, yıkmıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir ilişkiyi yıkmıyoruz. Sadece kendimize ya da eşimizle olan ilişkimize ya da arkadaşlarımızla işimizle olan ilişkimize koyduğumuz yargılarımızı, beklentilerimizi, bakış açılarımızı temizliyoruz. Bunu neden yapmamız önemli? Çünkü farkında olmadan kendimize de kendimizi de yargılıyoruz. Ya da başkalarının bizi yargılamalarını algılıyoruz. Psişik olduğumuz için onları alıp kabul ediyoruz. Her gün kendimizle olan ilişkimizi temizlediğimizde işte o zaman oradaki enerjiyi nötrleştiriyoruz ve e, daha güzel bir ilişki oluşturabiliyoruz o nötr enerjinin üzerine. E, onun dışında ne yapıyorum? E, kendimden daha önemli kıldım, daha büyük kıldım, daha değerli kıldım ve kendimi küçülttüm. Ne varsa hepsini yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Bunu söylüyorum. Bunları her gün yapıyorum. Neden her gün yapıyorum? Çünkü en çok kullandıklarım bunlar arkadaşlar. Sizle paylaşmak istedim. Çünkü ne kadar temizlersek hiçbir sakıncası yok. Aksine faydası var. Her gün dediğim gibi başkalarının yargılarını da algılıyoruz. Kendimizi de yargılıyoruz ya da ilişkimizi yargılıyoruz. Beklentiye giriyoruz. Bakış açılarımız var. O yüzden kendinizle olan ilişkinizi, eşinizle olan ilişkinizi, mesela tüm zaman, mekan ve boyutlar boyunca eşimle ilgili bütün ilişkilerimi yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Bunu ailenize, sevdiklerinize, yakınlarınıza, iş arkadaşlarınıza, işinize, paraya dair yapabilirsiniz. Dediğim gibi burada herhangi bir ilişkiyi yıkmıyorsunuz. O ilişkiye koyduğunuz tanımlamaları, sınırlamaları, bakış açılarını, yargıları, beklentileri temizliyorsunuz. Kendimize de yapmıyor muyuz? İşte e, Yapamıyorum, korkuyorum, kendimi değersiz hissediyorum gibi söylediğimiz her şey işte aslında kendimize koyduğumuz tanımlamalar ve sonra onları sahipleniyoruz. O yüzden bu temizlemeleri her gün kendinize yapabilirsiniz. Ee, onun dışında bugün Sihir Sensin başlıyor. Orada da e, yirmi sekiz gün harika bir çalışma yapacağız. Gerçekten bana çok katkısı olan bir çalışmaydı. Şimdi bunu yaptırıyor olabilmek benim için çok önemli. İlk göz ağrım diyebilirim. Ee, orada da e, birçok temizleme, enerji çalışmaları yapacağız. Seçenlerle beraber bu akşam başlıyoruz. Ee, seçmeyenler de daha sonra belki katılırlar. Bugün bu kadar. Kısa bir video hazırlamak istedim. Hepinize sevgiler. Hoşça kalın.